Testo müzik hoca bak ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, zaten olması gereken değil mi?
Nasılsın abi? Beyler nasılsınız?
Zaten olması gereken.
Ne haber abi?
Abi abi hoş geldin.
Kaptanım, kaptanım, büyük kaptan. Severiz kendisini.
Maçlar yapalım yani.
Şam, bizi şampiyon yapacak adam.
İnşallah abi. Kapıyı koyacaktım.
Ama bir şey diyeyim mi? <laughs> Lobi dedik ki dedik ki senin adına gidiyor değil mi? O yüzden devam abi.
Kapıyı çalıyor. Aleykümselam kardeşim benim.
Emre bugün oynuyorsun değil mi?
Belki de giderim ondan. Neden hayır?
Girer mi? Lütfen mi?
Şey mi? Hayır.
Benden birinin hayali çok.
Sen rakip biliyor musun? Rakipte kim var biliyor musun?
Biliyorum, az çok biliyorum.
Ben biliyorum.
Çoğu tanıdık.
Bak ya adamların dörtlü dizileceğini varsayıyorum. Gel buraya. Hüseyin G yirmi yedi ayarlayıp nereye gitti Gökhan'la?
Ananı sikeyim, ben hemen yapacağım.
Oğlum ben böyle bir şey...
Oğlum dökme ha.
Hoş geldiniz beyler.
Pilav
Gol göstermek Gökhan, Gökhan'dan hat-trick bekliyorum.
Asistler zaten olur da. Çocuğum, oğlum çok şıksın lan.
Ama ne
Gökhan, kaçırmak yok.
Ben beklemiyorum ama sen çıkarıyorsun, ben çakıyorum.
Hocam hoş geldin.
Abi yeni belgesel çekimimiz var. Şampiyonluk belgeseli çekiyoruz.
O da niye şişman yazdınız lan? O da mı yazdınız onu?
Hayır.
Dünya üzerindeki en güçlü stoper. Yıllarca kendisine karşı oynadım, hiç geçemedim. <laughs> Sonunda aynı takıma geldim.
Bro, what's up man?
Good, good, good.
Ne haber bro?
İyiyim.
<laughs> İyi ben de.
Tamamlandı mı?
Come here bro, come here.
Erdem sıçıyorum.
I'll make translate. Okay.
Abi dört üç üç şekli oynayacağız aslında yani. Yine aynı bak hani. Top buradaysa abi Gökhan bu adama bas.
Oğlum o kesin taşlar ha.
Oğlum ezan mı okuyorlar?
Bayağı ezan sesi duyuyorum şu anda.
Ben de.
Yeni cami mi yapıldı lan?
Ya
Fizyoya adam şey bakıyor.
bir şey soracağım.
Acaba doktorun bak benim
Allah razı olsun.
Efe.
Kötü, iyi olmaya çalışıyoruz be.
Abi
Vallahi hazırız ya. Bugün bir beş atarız.
Yarı final biletini alır mıyız?
Vermeyeceğiz ya.
İnşallah abi. İnşallah.
bilmiyorum biliyorum buraya.
Elinizden gelen her şeyi verin.
Ben senden bir şey istiyorum ama. Yarı final maçında oynuyorsun.
Evet.
İnşallah yetişmeye çalıştık olarak bir nevi.
Abi ben...
Yanınızdan hem bağırın hem destek olun. Sizden ricam maçı ciddiye alın.
Beyler iyi ki bu takıma gelmişim. Öncelikle onu söyleyeyim. Benden de kaleci olur. Evet, sahaya yürüyoruz şimdi yavaştan.
Al git koş.
Beşliğe döneceğiz tamam mı? İkinci yarı sen girersen.
Çok iyiyim abi. Bugün Semih Şentürklük yapacağız. Bu Arsenal nasıl?
Abi botlarım.
Abi çok iyisin. Çok iyisin abi. Hocam bilmiyorum. Haberim yok.
Çekim mi var?
Çekim var abi. Şampiyon oluyoruz ya. İnşallah. İnşallah. İbo kaç kaçmış? Sen bana tek bir şey söyle.
Git abi. Şaka yaptım.
İnşallah. Yakışıklılık geçmiş ya. Geçmiş. Kalecimdir o benim kalecim.
Oğlum eldivenleri ne yaptın?
Oğlum son, son sezon sonu yenisini alacağım. üç bin liralık bir şey gibi. Ee, abonelik gibi düşünmek gerekiyor. Baksana şuna. Avucu.
Adam hırsız. Sağda beni de görse beni de indirir.
Aşağı aşağıdakiler. Güzel. Ay. Bravo be. Bravo. Devam. Oy.
İyi de pas. Çok ince ya. Aşırı inceydi.
Dön kaleye. Çok iyi, bravo. Bravo takım, gel gel.
Beyler tamam konuşmayalım.
Beyler dışarıda yok. üç beş pas yapıyoruz. Oyun başka oyun falan oynamıyoruz.
Harbi öyle.
Bak. Stoper'de Erdem, İbo.
Bu çalım denemeyin abi biz.
Şerif böyle duruyor oğlum. Ben Şerif atsam o oraya çeviremeyecek ki zaten.
Tamam boşum orta.
Ya ben onu önüne atacağım, o Nurul atacak.
Bak. Bir şey diyeceğim.
Onu göremiyorum ya, koşu yok.
Yer ıslak. Top yere sektiği zaman top uçacak zaten. Doğru söylüyor. Biz kaç tane
Defanstan alıyor. Orta saha boş kalıyor. Oyunu yönlendiremiyor. Orta saha eksik kalmamalıyız. Herkes mevkisinde kalsın, oynasın oyun.
Beyler defansta riske gerek yok. Vurun dışarı vurun.
Tamam.
Yani top vurabildiğiniz kadar yere vurun yani.
İyiyiz. Bravo. Devam. Gel.
Beyler sıfır onun önü bomboş. Kanat.
Diğer taraf bak, sol taraf dolu olunca sağ taraf bomboş oluyor.
Evet.
Sağ dolu oluyor.
Kanatlar full boş oluyor.
Orada dönemiyorlar.
Abi açalım kanalı. Adam zaten kapanan takımı açmanın tek yolu bu. O gün ortadan oynadığımızda yani oynayamıyoruz. Normal olarak çünkü çok kalabalıklar. Ve iriler de vurdur.
Beklerle çıkmaya. Ters var. Gir. Bravo beyler.
Gol.
Karşı tarafa geçmeye sonra geçiyor.
Bu sezonki en güzel goldü.
Üstü yok.
Devam. Gelsin. Hocam el açık hocam. Bitir. Ay bravo.
Büyük takım kötü günde de kazanır. Bu kadar. Bu kadar abi.
Mutluyuz. İlk defa Özyeğin kariyerimde yarı finale çıkıyorum. İnşallah final göstersin.
Mutluyuz ya. Lafa gerek yok. Mutluyuz. Çok şükür.
Evet, çok şampiyonuz şampiyon. İnşallah. Hadi bakalım. Gel gel gel.
Çekemedim ya.
Daha şampiyonluk var.
Büyük takım kötü oynadığı günde mi yener hocam? O şekilde.
Aynen öyle. Büyük takım abi en kötü gününde de kazanır yani. Peki.
Başlattın mı abi? Onun şimdi açıklamasını yapayım. Şurada bir biri kafaya çıktı. Baktım top şöyle geliyor. Adamda kafası var. Bir çıkarttım adamın kafasının yanından böyle. Topun gidişini görmedim ama. Herkes gol diye bağırınca gol olduğunu anladım ya.
Abi.
Man of the match kim olur ya?
Oğlum atı da iyiydi bu arada.
İnsanlardan birisi çok olası. Ya kanka man of the match olacak bir şey değil ama o kadar da saçma.
At, oğlum harbi ya. Ata atan maçı. Abi Atanın bir fotoğrafını çekebilir miyiz?
Saçmalamayalım. Saçmalamayalım kanka.
Ama yani Polat'ın elinden çaldın, o kadar söyleyeyim yani.
Maç sonu röportajımızda kaptanım Kayra'yleyiz. Abi iki sıfır net bir galibiyet bence, ne düşünüyorsun?
Yani zaten takımla konuştuğumuzda kolay bir maç olmayacağını söylemiştik. Bugün aslında çok eksiktik. beş altı tane ilk on birden eksiğimiz vardı. İlk on birden olmasa da oyuna katkı veren insanlar bayağı eksikti bugün. Ama yani büyük takımlar kötü günlerinde de kazanır. Biz bugün yine çok güzel bir oyun ortaya koyduk. Yani gerçekten İbo'nun röveşatası olsun, Hüseyin'in çıkardığı toplar olsun, Atan'ın çıkardığı toplar.
Aynen öyle.
Takımca bugün çok iyiydik. İsteyen kazanıyor gerçekten. Adım adım finale ilerliyoruz.
O zaman şey diyebilir miyiz? Yarı finalde tam kadro, güzel oyun, güzel galibiyet inşallah alacağız.
Aynen öyle. Finalde de zaten finaller Young Boys'un bildiğimiz üzere yani her zaman.
Aynen öyle.
Finale çıktıysak artık o kupanın talibi değil sahibi oluyoruz.
Eyvallah abi.
Buradan da tüm taraftarlarımıza selam yolluyorum.
Eyvallah abi. Herkese selamlar.
Çok zor bir maçtı. Çok zor bir maçtı. Herkes çok iyi oynadı. Gökhan çok gol kaçırdı ama iyi galibiyet oldu.
Yarı finalde görüşmek üzere.
Yarı final.